<laughs>
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kraliçe köle yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar hiç oyunu yapmayacağız. Oyunsuz direkt başlayacağız. Bizden çok istediniz kraliçe köle videosu. Biz karar verdik. Bir kral köle, bir de kraliçe köle çekeceğiz. Bugün kral köleyi yapıyoruz. Kraliçe köleyi yapıyoruz. <laughs> Bir sonraki videomuzda da kral köle yapacağız.
Dilim, <laughs> dilim bile alışık değil ya. Keşke kral köle yapsak hep bütün videoları. <laughs>
Olmaz arkadaşlar, öyle istemiyor değil mi arkadaşlarım?
Şimdi ben köle mi olacağım?
Kraliçe köleyi istiyorsunuz size. Evet.
Gıdıklama yok değil mi?
Bilmem, kraliçe benim istediğim her şeyi yapabilirim.
<laughs> Of.
Gıdıklarımda istediğim her şeyi yaparım. Kraliçe ben değil miyim bugün? Sen de kral olduğun zaman istediğin her şeyi yapabilirsin.
İyi tamam.
Hmm, o zaman başlayalım mı arkadaşlar?
Başlıyoruz mu?
Kraliçenin günü başlasın. Başlasın tabii canım. Niye başlamayalım?
Yalnız ben de kral gibi oturmuşum. <laughs> Yapacak mı?
Evet ya, sen kölesin. İndir bakayım ayaklarını. İndir, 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 indir.
Başladı mı video ki?
Evet başladık başladık. İndir ayaklarını. İndir.
İndirdim ha, tamam.
Güzelce otur bakalım şöyle. Ay ne yaptırsam şimdi? Ay. Vallahi bir şey değil mi?
E, böyle oturalım ya. <laughs>
Yok ya, böyle oturmayalım. Ben kraliçeyim. Kraliçeliğin tadını çıkarmam lazım. Arkadaşlar ben bugün çok yoruldum. Çok ayakta kaldım nedense. O yüzden şöyle ayaklarımı masaj yapsam benim.
Ya ooo.
Vallahi ya, hadi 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 hadi.
<laughs>
Kölesin, ne gülüyor? Yap masaj yap. Çok sıkma. Çok sıkma, acıtıyor. Sıkmadan. Güzel güzel. Oh şöyle he. Çok <laughs> ya çok çok sıkıyor.
Oğlum masaj böyle olur. <laughs>
<laughs> Beni gıdıklıyor ya. Allah Allah.
Yalnız cezayı ben mi yedim sen mi yedin?
Ay, ben masajdan çok gıdıklanıyorum aslında.
Of.
Ne ya?
Ay ay lan kraliçenin ayağı mı kokar ya?
Ne kokması ya, bir kere benim ayaklarım kokmaz. Hiç de bile benim ayaklarım kokmaz.
Arkadaşlar ayağı, ayağı kokuyor. Kraliçenin ayağı.
Hayır ben bak bakayım kokuyor mu? <laughs> Bak bakayım, hiç de kokmuyor. Ya numara yapıyor ya, numara yapıyor. Gerçekten numara yapıyor arkadaşlar. Benim ayağım kokmaz bir kere.
La kraliçenin ayağı mı kokuyor işte.
Hayır kokmuyor bile, mis gibi bakın. Tertemiz, hiç de kokmuyor benim ayaklarım. Hadi hadi hadi. Sen ne biçim kralsın? Ay ne biçim kral kölesin?
Bir tane kedi var ya. <laughs> Kediye şey ne, ne uzatıyorlar?
Ne yapıyor? Bir şey uzatıyor.
Ee, şey yeşil ya brokoli brokoli uzatıyor.
Hmm.
B yapıyor ya. B.
Hiç de bile arkadaşlar, hiç de bile. Ben, benim ayaklarım kokmuyor. Bir kere çok güzel, ben ayaklarımı yıkadım tertemiz.
Tam masaj mı yapacağız şimdi?
Mis gibi, evet yap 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 yap.
Bu kadar mı? Bitti mi? Tamam.
Güzel yap, güzel. O ne biçim masaj yapmakmış öyle. Ay yok ya, bu oh, acıtıyor ya.
Ha.
Masaj yapmıyor, resmen acıtıyor ya.
Tamam bitti. Bitti arkadaşlar evet.
Ay masaj bitti sadece, daha cezam bitmedi.
<laughs>
Ne yani ne?
Da ne ya?
Bu kadar.
Oo.
Oo, bir kere masaj yaptı, bir kere ayak kokladı, bitti diyor. Öyle öyle şey mi olurmuş?
Yeter.
Köle mi olurmuş? Köleler öyle çabucak bitiremez bir kere.
İyi tamam hadi. Ee, şimdi
Şimdi şınav çek.
şuna mı çekeyim?
on tane şınav. on tane şınav çekecek.
Tamam on tane çekerim.
Çek on tane. Çekersin. on tane.
Başla. Başla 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 on tane. Çok kolay diyordu arkadaşlar. Hadi bakalım.
on tane tamam.
He, on tane.
Lan ne yapıyorsun?
on tane. Hadi.
Lan böyle belimi kıracağım dur.
Bir. Bir. İki. <laughs> Hadi. Üç. Dört.
<laughs> Çok çok bastırıyor.
Dört. Dört.
Nasıl kalkayım?
Dört oldu dört. Bana ne, sen kölesin. Hadi. Beş.
<laughs>
Altı. Yedi. Ne yap? Bu ne ya?
E sen e sen öyle yaparsan ben de öyle çekerim.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dizlerini yere koymuş. Kaldır dizlerini, kaldır.
Çok bastırıyorsun ama ya.
Hayır be, ne çok bastırması. Ben elimle şöyle yapıyorum sadece.
<laughs>
Kaç oldu? Kaç oldu?
Do- dokuz.
Sıfır.
Oh.
Başla. Sıfır. Bir. Şu <laughs> dizlerini kaldır. Arkadaşlar bu çok numaracı bir köle ya.
Ya ama çok bastırıyorum. Çok bastırmasan çekerim.
Çok. Sen de çok numara yapıyorsun.
Heh.
Hadi bastırmıyorum, yap bakayım. Bir. İki. Üç.
Oh.
Üç.
Yoruldum.
On demedim mi ben sana? Ben sana on demedim mi? Sen ne biçim kölesin? On dedim. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Kaç oldu?
Sıfır.
Sıfır. Bir. <laughs>
Oh.
O bana yapıyor muydu arkadaşlar? Dokuz.
Oh.
Sıfır. İyi tamam tamam, çok yoruldu. Köleye iş yaptıramam.
Yoruldum ya.
Kalk. Geç şu tarafa. Geç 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 geç.
Nereye?
Geç şuraya geç. Evet. Evet köleciğim, hazır mısın?
Yor. Değilim, yoruldum. <laughs>
Köleciğim hazır mısın?
Oh, çok bastırdım ki.
Ne bastırdım ya?
Çok yüklendim.
Şöyle şöyle yaptım. Ondan ne var ki? Hiç de bile çok bastırmadım.
Hadi tamam, hadi devam. Ben tamam hazırım.
Ellerini arkaya getir.
Ne yapacaksın?
Getir arkaya.
Yalnız o şeyi
Sen niye kraliçeyi sorguluyorsun ya? Ne yapacaksın diye dön şöyle.
balcan mı?
Dön şöyle, evet. Gel. Ah. Şöyle.
Lan sıkma sıkma, niye sıkıyorsun?
Şşş. Ben kraliçeyim. Hem sıkma sıkma niye sıkıyorsun? Dön, dön bu tarafa.
Ya şey mi yapacaksın?
Şimdi.
Gıdıklama mı yapacaksın?
Arkadaşlar. Bu köle beni hiç eğlendirmedi bugün. Hiç güldürmedi. Ben ona dedim ki.
<laughs> Yapma yapma, gıdıklama, oradan yapma.
Tamam. O zaman bana espri yap, beni güldür.
Lan niye esprisi yapıyor?
Yoksa yoksa gıdıklama, gıdıklamadım seni.
Yok, espri yapamam ki.
Yapamaz mısın?
Hayır.
O zaman gıdıklayacağım.
Hayır.
O zaman gıdıklayacağım.
<laughs> Onu bırak elindeki.
Gıdıklayacağım.
<laughs> Onu bırak onu.
Daha görür görmez refleks olarak gülmeye başladı. O zaman gıdıklayacağım. Sen <laughs> ayaklarını indir aşağı.
Tekmelerim vallahi.
İndir, <laughs> indir aşağı ayaklarını. Tekmeleyecekmiş. Yok ya. Kraliçe tekmelenir mi? Kraliçe tekmelenir mi hiç?
Yapma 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 yapma.
Kraliçe tekmelenir mi? Tamam, elimle yapayım.
Elinle de yapma.
Elimle.
Ya o...
Arkadaşlar hiç gıdıklatmadı ki daha bu. Yapma yapma diye bağırıyor. Daha ben dokunmadım. <laughs> Dokunmadan gıdıklandı. Dokunmadan. Evet, bu çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Oğlum çok huylanıyorum çok.
Kraliçe. Kraliçe böyle olur işte.
Şu elimi çöz bari, elimi.
Elini, elini niye çözüyormuşum ya? Elini, elini çözünce ne mantığı kalıyor? <laughs> Elini çözmeyeceğim.
Oh, dur.
Sen bir kölesin.
Dur yapma.
Sen bir kölesin. Bu bir köle arkadaşlar.
Oh.
Bugün kraliçe benim.
Bir de bunun kral kölesi var galiba, değil mi?
İstediğimi yapabilirim. Evet, kral kölesi var. Ama şu an kraliçe olduğum için hiç kral köleyi umursamıyorum.
Oh. Ha, çok yoruldum ya vallahi şınavdan sonra gıdıklama.
İşte kölelik burada başlıyor. Burada. Sınavdan sonra
Ya arkadaş köleleri gıdıklamıyorlar ki ya. Nereden çıkıyor?
olsun. O zaman sen de beni güldürseydin. Ben sana ne dedim? Ya beni güldür dedim.
Köleler şey yapmıyorlar ki.
Espri yap güldür dedim.
Köleler iş yapar.
Kabul etti mi?
Oh.
Etmedi. Öyle değil mi arkadaşlar? Kabul etti mi?
Vallahi çok yoruldum.
Kabul ettin mi? Etmedi.
Tamam, bitti mi?
Bitmedi. Ne bitmesi? Uzat ayaklarını şuraya. Şuraya uzat ayaklarını.
Ya ayaklarımı mı gıdıklayacağım?
Şuraya uzat ayaklarını. Uzat.
Tekmelerim, tekmelerim.
Nasıl tekmeleyeceğim? <laughs>
Oh.
Uhu, köleye bak. Niye kaçırıyorsun ayaklarını?
Oh. Dur, yoruldum, yoruldum.
Şuraya bir tane yastık ver şunun arkasına.
Oh. Oh. Oh.
Ver yastığı. Ver bana. Al şu yastığı arkana.
Of. Heh, şöyle yatayım.
Ha yat. Yat bak böyle bak böyle kraliçe bulamazsın.
Oh, tamam. Tamam, elleme, elleme.
Arkana yastık bile veriyorum arkadaşlar. Böyle kraliçeyi bulması imkansız.
Yalnız ellerimi çözseydik ya.
Ellerin orada kalacak. Niye kaçırıyorsun? O kadar da güçlü bir köle ki.
<laughs> Oh.
Yani tam köleler güçlü olur da bu kadar da olmaz.
Oh.
Uzat, son bir gıdıklayacağım. Son bir tane daha gıdıklayacağım.
Ya bitsin artık.
Tamam, son bir tane daha gıdıklayacağım. Ama gıdıklatmıyorsun ki sen.
Huylanıyorum, ne yapayım?
Hemen, hemen çekiyorsun ayaklarını. Hiç gıdıklayamıyorum ki. Şöyle uzat ayaklarını. Uzat. Dik tut. Ayaklarını dik dursun. Dik dursun. Ayaklarını dik olsun.
Oh.
Daha değmedi. <laughs> Sen sen bir kraliçeyi nasıl tekmelersin?
Oh.
Sen bir kraliçeyi nasıl tekmeliyorsun?
Lan. Lan bitsin vallahi bitsin.
Sen bir kraliçeyi nasıl tekmelersin? İndir ayaklarını, otur.
Oh. Şu elimi çöz, elimi.
Otur şuraya. Dur.
Oh. Şeyden mi kurtaramadım arkadaş eli?
Çözeyim. Elini de öyle bir bağlamışım ki.
Oh.
Çözemiyor bile. <laughs> Bu çok iyi ya.
Lan bile baksana nasıl iz kalmış.
Evet. Arkadaşlar saatinizi çıkmış. Buraya kıpkırmızı olmuş elleri.
Oh.
Ay. Şu gıdıklama olayında çok eğlendim. Diğerlerinde hiç beni eğlendiremedin.
Tamam, benim cezam bitti.
Kraliçe olarak hiç beni eğlendiremedin şu gıdıklamalarda.
Yalnız var ya, bir dahaki video var ya kral köle olacak bir dahaki video arkadaşlar.
Kral köle olacakmış he.
Bir dahaki kral köle olacak. Bilmiyorum artık var ya, çatıya çıkacağım, atacağım seni aşağı.
Oho! Çatıdan aşağı atacakmış.
Neyse.
Vay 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 vay.
<laughs>
Uhu! O zaman nasıl kral, nasıl köle olacağım? Sen nasıl krallığını ilan edeceksin?
Neyse, intikamım kötü olacak arkadaşlar.
Edemezsin ki. Söyle söyle de ben de ona göre senin gibi kaçayım.
Yok yok söyleme. <laughs>
O gün eve gelmem. <laughs> <laughs> İş yerinde kalırım.
Oh. Yalnız çok yoruldum bugün ya.
O gün iş yerinde kalırım ben. Anahtar bende nasıl olsa. <laughs> Arkadaşlar. Neyse sen intikamını düşün. Ben de kaçış planlarımı yapayım bu arada, öyle değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir kraliçe köle videosunun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bize yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz cezalar varsa bize yazın, elimizden geldiğince uygulamaya çalışalım. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.